Herkese selamlar, bugün sizlerle one night at flumpty's iki oynayacağız. Hatırlarsanız bu oyunu dün bir iki oyununu atmıştım. Bugün de ikinci oyununa geleceğim. Evet, farklı bir yerdeyiz gene.
Welcome one and all to Flumpty Bumpty's.
Çalıyor.
If your lights turned off, then you're safe.
Bu oyunu da biliyorum. Yani yalan olmasın.
If your lights are on, then they'll come find you and rip you a brand new face.
Yani salakça bir müzik yani. Bir de öyle yazıyor. Coca-Cola'nın çakması var. Vay, dakika bir gol bir ya, ben gelmez zannettim de direkt geldi Flumpty. Bir de böyle yapıyor, gözünü açıp kapatıyor. Hava yapıyor bize. Burada baykuş daha uyanmamış. Biraz D P'yi biraz ayarlarsam. Şu arada bir sırada bize bakıyor bu arada. Easter egg falan var mı? Buna basarak mesela bizim şeyi. Şimdi en son gözünü aç bu arada. Birinci oyunu bitirdim. Eğlenceliydi. Bu arada gene oruçluyum. Şimdi burada problem orada. E, Flumpty ve burada problem şu anda sol taraftalar. Her an gelebilirler. Şu kapatabiliyor muyuz? Kapatsana. Kapa Aa, gitmiş. Geliyor. Çarptı. Hmm, ayakkabı var. Benim bildiğim kadarıyla hikaye şöyle. Flumpty birisini kaçırıyor. Kaçıracak işte biziz. Bizi böyle mekana getiriyor. Ne alakaysa artık. Hikayede kaçırılan kişi falan diyordu. E, adam katil misin? Slenderman misin? Adam kaçırıyorsun. O Flumpty burada çok tipsiz. Şarj olsun bakalım. Bir de bunun zor modu var. Hard boiled mod da geçiyor. İsterseniz onu da oynayabilirim. A B D yazıyor. Amerika Birleşik Devletleri. Burada C olması gerekiyor yalnız. bir iki bu ne bilmiyorum. Öyle yazıyor gene. Aa, ışık kapanınca müzik de gidiyor. Baykuş geliyor. Domates ya <laughs> oruçluyum. Niye bu oyunlarda böyle şeyler var? Kapatabiliyor muyum? Ben bunu kapatmak istiyorum çünkü. Müzik. Şey müziğine benziyor. Sovyet, Sovyet müziğine benziyor. Flumpty Bumpty'ye gelemez şu an. Burada problem oradaysa belki gelebilir. Fiş buraya takmışız. Saat ikide Grumpus gelmeye başlar. Bu arada bu oyunda iki yeni eklenen karakter var. Bir tanesi Baykuş, diğeri de Eyesaur. Eyesaur'u beş gibi göreceksiniz zaten tipini. Çok tipsiz bir varlık kendisi. Ay şöyle bir korktum valla. Bir anda çıktı, ben şey yapmaz zannettim, korktum yani. Evet, Grumpus da gelmeye başladı. Şuradan geliyor, gel bakalım, çarp oraya. On, şu bittiği zaman geliyor odamıza. Öyle bir şey var bununla.
Birinci oyunu oynamıştım zaten, hatırlıyorum. Güzeldi. Yani bir palyaço gelebilir. Tamam. O da hazırlanıyor. sekiz yüz falan kaldı. Bayağı azaldı. Şimdi her an bir iskeleten direkt bunu kapatıyorum ama o zaman bunu öyle böyle koymuşlar ki direkt kamera açılıyor yani. dört yüz falan kaldı. P, bu arada burada silah var, kullansak iyi olacak. Şunu mesela vursak mesela. Acaba bu baykuş robot mu yoksa gerçek hayvan mı diyecektim, şu anda Grumpus tek geldi yani. Buradan geliyor. Çarptım. Saat iki oldu, bayağı bir dayandım. Aa. Yani şu an hiç Redman gelmedi, fark edin. Şöyle Redman ne dersiniz? O da kamera uygulama gibi bir şey gelince şurada ünlem işareti çıkıyor. Ünlem demeyeyim de. İşte uyarı işareti çıkıyor ama çok hiç gelmedi şu anda. Ballıyız yani. Tipi tipe geldi. Çok tipsiz burada. Allah geldi. Saat üç oldu ve ben bayağı bir zorlanmaya başladım. Exposure bayağı, barı bayağı bir doldu. Tamam, Grumpus'u daha var. Sonradan hepsinin tipini göreceksiniz ve E S R'un gözleri E S R'da zamanla gelecek. Kapatsam iyi olacak çünkü e, Grumpus gelecek şimdi. Palyaçomuz. Aa, Redman geldi bak. Konuştum, Redman geldi. Hadi git git. Tamam, Redman'i de kapattık. Saat üç oldu. Ya mouse'um gitmedi. Şurada tıkandı ya. Aa gitmiş. E S R kalkmış. M S R daha kalkmamış. Bu oyunda saat üçte hep müzikler değişiyor. Şu an müzik de değişti sanırım. Daha korkutucu müzik, ürkütücü bir müzik var. Hani ölebiliriz yani çünkü e, E S R çok hızlı dolduruyor bizim barı. üç yüz falan kaldı. Kapatacağım birazdan. Kapatsam iyi olacak çünkü birazdan Grumpus Clown gelecek. Yalnız Redman de geldi. Çabuk ol. Hadi git Grumpus, git Grumpus. Hadi git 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 git. Oh, azıcık bir şey kalmıştı be. Oh, ben zor hard point modu falan mı girdim yo? O zor modlar çok fena. Saat şu an saat dörtlerden e, sonra gelecek diyeceğim, geliyor.
Grumpus'a bakalım. Grumpus'a daha var. Saat dört. E S O dediğimiz arkadaşlar bu. Oh, korktum lan, bir anda geldi. Hadi git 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 git. Arkadaşlar çok hızlı doldurdu ya. Şimdi E S O'ya karşı ne yapacağız? Gentleman. E S O ben kesin ölürüm zaten E S O'nu. Bu arada şey gelecek. Grumpus the Clown. Gel Grumpus. Grumpus geldi. Git Grumpus. Git. Allah tamam gitti gitti. E S O'dan gelebilir. Bakacağım E S O'ya. Tamam o da orada. Gitmiş. E S O burada. Tamam oradan geliyor. Ben bir kapattım çünkü daha e, baykuş buradan geliyor çünkü. Biraz kapalı tutacağım. Bakın geldi E S O. Şu an burada açık olsa şu an ölmüştük yani. Her an Grumpus gelebilir, o yüzden daha baykuş buradan gelecek çünkü. Öğretmen geliyor yalnız. Saat beş oldu. Baykuş çarptı. Grumpus gel artık. Gel artık Grumpus. Grumpus gel. Grumpus gelmiyor. Grumpus çabuk gel. Ya Grumpus, ah sonunda geldin be. O böyle boy bilen de geldi. Tam baykuş hala orada. Adam baykuş akıllanmış. Exposure barımız, barımız bayağı bir doldu. Ben bekleyeceğim. Ee, Golden Flumpty geliyor gördüğünüz gibi. O ilk oyunda bana çıkmadı videoda. Ama o iki vardım, bir kere çıktım. Ama bu e, nadir çıkıyormuş ilk oyunda. Ha gitmiş. Flumpty geldi. Ben biraz daha bekleyeyim çünkü her an şey gelebilir. Ee, Grumpus. Çünkü Grumpus az kaldı diye biliyorum. İnşallah E S orada gelir de rahatlarız biraz. Çünkü o çok hızlı oluyor. En hızlı olan o direkt dolduruyor. Flumpty geldi. Grumpus geldi. Gitti Grumpus. Gitti gitti. Hadi be abicim saat kaç ne, uzun zamandan beri saat beş. Kim gitti? Geçtim arkadaşlar. beş P M oldu. altı olmadı. beş P M.
Ben konuşmayacağım, siz burayı izleyin. Hadi konuşayım. Flumpty Bumpty bu. Böyle boy bilen bu. Baykuş bu çok, bu da çok tatlı yalnız. Grumpus da zaten bu. Grumpus'lu clown. Redman bu. O kameraya çıkan vardı. E'si orada çok gözlü eleman. Golden Flumpty bu. The Agnes. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.